Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim. Ee, Minecraft'tan Skywars, sonra e, öbür bölümünde ise yani Bed Wars, yani bilerseniz, biliyorsanız Rush adı. Şimdi ilk Skywars bölümümüze geçelim. Oraya girelim mesela. Uy. Arkadaşlar bugün ilk videom, çok heyecanlıyım. Onun için kötü e, nasıl desem, yani laflar karıştırabilirim. Dol dol dol. Arkadaşlar skinim de yok yani, skin her şey. Skin değil, karakterdir. İlk bir videolarım gelişsin. Siz de aboneler, abonem çok olsun. Yani öyle oldu mu hem daha çok şey gelir, arkadaş gelir. Hem de skin alırım, e, premium paket alırım da arkadaşlar şimdi ben son oyuncudan oynuyorum. Yoksa premium paketim falan yok. Uf arkadaşlar of. Bir de arkadaşlar benim adım Muhammed Muhammed Polat. Yani adım Muhammed, soyadım Polat. Bunu şimdiden söyleyeyim yani tanışır, tanışırız. İlk bölümümüz başlıyor. Yani şimdi ölebilirim yani. Daha ben yeni oynamaya başladım. Lapis kafesi falan aldım. Ama lapis kafesi, bakın bir tek lapis kafesi benim. Of arkadaşlar. Uf arkadaşlar güzel çıkıyor şimdiden. Şunları toplayalım. Sonra eşya düzeni yaparım da. Geç şuradan. Geç bir pul. Bir şunları. Şunu bir al. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Şu kapalı değil. Tamam. Ender Pearl'u dokuz. Uy. Ne yaptım ben? Şunu ekran tam ekran yap. Hmm. Ortadayım arkadaşlar. Şimdi gelişeceğim. De. Aa, şurada adam var. Uf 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 uf. Benim acil kaçmam lazım.
Allah lav döktü, lav yanıyorum. Hayır hayır kayma. Arkadaşlar çok zorlu yapmışlar bu odayı. En sevdiğim map da olsa çok zor. Nasıl çıkacağım ben buradan? Cici biri indi. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar ilk bölümüm yenildi, yenildim o kadar heyecandan. Durun bir bölüm daha. Bir bölüm daha çekeyim. Hunger, Hunger Games'e çekebilirim. Neyse. Biraz sekize girelim. Oo, daha yeni oynadığımız map çok güzel bir maptı arkadaşlar. Son arkadaşlar bu bölümü daha çekeceğim. Daha Bandicam'ın ee, şey full bölümünü çekeceğim çünkü bu Bandicam daha daha yeni. Yani beş dakika on dakika falan zor sürer. beş yüz puanım var arkadaşlar. beş yüz altı. Yani ben bunu arkadaşlar ben hacker falan hiçbir şey kullanmam. Yani ben e, kendi hakkımla kazanırım. Bazıları diyor hackersın hızlı vurma hilesi ama hızlı vurma hilesi değil. Ben hızlı, parmaklarım hızlı alışmış. Bak ne hızlı vuruyorum, gördün mü? Bak. Bak kar topu dedim. Of arkadaş. O beş dakika sürmüş. İyi olmuş. Hemen alın şunları. Direkt ortaya yol yapmak istiyorum. Direkt şunu şuraya, şunu şuraya. Hemen. Hemen enchant diyeyim. Çok güzel. Bakın bir bizim mekana gitmiş. Ben şimdi gideceğim onu öldüreceğim.
Aldık adamı. Ben şöyle giyeyim. Şunları al çabuk. Şurada bir şey yok. Bırakmamış ki adam hiçbir şey ya. Hemen şunu al, şunu al. O elmas set olmuşum da. Yani kılıç lazım bana arkadaşlar. Kılıç, kılıç, kılıç. Abi şurada da bir şey yer var da. Kazma şunu al. O güzel. Ne eksik? Tamam. Bir tek kılıç eksik. Ama kılıç yaparım da çubuk. Çubuk bulalım. Tamam. Hemen şöyle. Ve bir tane al. Şunları değil. Şimdi yukarı çıkayım. Hadi çık yukarı. Oh. Al şunu al. Daha bir sürü çöplük var da ben atmıyorum. Şu adam geri püskürtelim. Neyse onu boş verin de. Gene elmas çıktı. Lan git. Neyse ben gidiyorum, onunla hiç uğraşmak istemiyorum. İki kişi kaldı. Bir adam burada. Öbür adam nerede? Ben adamı indiririm de. Öbür adam nerede? Arkadaşlar dediğim gibi bu kanalın daha yeni, e, daha kanal resmi falan yok arkadaşlar. Ben onu daha ekleyeceğim. Yani bugün bayağı bir iyi çalışacağım. Şey için, çağrım için. De kar topu lazım şu çocuğun gibi. Chest. Kar topu yok. Olta var. Ok olsa çok güzel olur. Nedir bu?
Gay ya. Gayse çocuk indi de. Bu kadar basit yani. Sanki beni öldürecek gibi dalıyor bir de ya. Ama bir çocuğu da gördüm.